Selamun aleyküm gençler. Şimdi öyle bir hasta bir herif değilim. Hani kanalıma abone olun, beğenin falan demeyeceğim. Abone olmayın ama yani tesadüf keşfettiğim bir ürünü sizinle paylaşmak istiyorum. Ki çünkü birçok karavancının ve birçok minibüsçünün ihtiyacı olan bir şey. Ne bu? Webasto diye tabir ettiğimiz bir arkadaş. Ne onun adı? Bu demmon. Yarı yerli yarı Çin. Yani o E5B'lerle ya da Webasto ile pek bir alakası yok. Benzerler ama ben yakıt ekonomisini ve ısısını sevdiğim için paylaşma gereği duydum. Nasıl tarif edeyim şimdi? Şimdi 22.11.2020 18.52'de 10 litre mazot almışız. Mazotu almadan önce şuradaydı. Şimdi anca buraya geldi. Yani ne yapıyor? Bugün ayın kaçı? 26'sı. Tam 4 gün yapmıyor çünkü akşam 18.52 yani 19 sularında almışız. Ne yapıyor? 12 saat düşsek 4 günden. 24-48 96 saatten işte ona göre hesaplarsın. Yani aşağı yukarı 4 günde 10 litre mazot yakıyor. Yalnız nasıl yakıyor? Sürekli çalışıyor. Yani hiç kapatmadım. Ya da ne bileyim mazot ilavesi yapmadım. Dışarısı şu an -3 civarı. Bolu'dayım ben. Bolu'da yaşıyorum. Görünmüyor ki ya. Ben de kamerayı tutuyorum ama hiç. Bak şimdi. Bak. Aynen. Tabii gündüz 25-30 derecelere kadar çıkıyor ama ben gene de hiç kapatmadım. Sırf bu yakıt performansı anlamında. Çünkü buralarda -20 falan da oluyor. Makine güzel, başarılı. Normalde filtre yok. Filtreyi ben kendim taktım çünkü arabanın içinde çalışıyorum hala. Çalışırken de sıcak olsun diye. İşte burayı yani diğer geri kalan yarısını söktüm. Kendime de bu arada hani karavan bu ama yine arka tarafını atölye olarak kullanıyorum. Gene yatağıdır, koltuğudur var. Arka tarafında yedek parça ve atölye olarak kullanıyorum. Isıyı yaymak önemli. Yani Webasto tek başına evet yine de güzel ısıtıyor ama araç biraz uzun, işte 6 metre olduğu için uzun şasi Isuzu J9. Isıyı yaymak için de hava çıkışına 72'lik diye tabir edilen ya da 70'lik diye tabir edilen şu çatı gider parçaları var. Bunlardan alıp da bölebiliyorsunuz. Ha niye bölüyoruz? Normalde kendi içinden aparatları çıkıyor. Hani kutu açılım videosu falan yapmadım.
Yani onu belki yani diğer Webasto'larla aynı kutu açılımı aşağı yukarı. Bunda ekstradan şu bir özellik var kutudan çıkan. Şu boruyu kısa kesip bir tane çatal var, Y parça ikiye bölünüp, ya niye uğraşıyorum arkadaş ben de. Kusura bakmayın, idare edin çünkü öyle çok aşırı YouTuber bir amca değilim. Hatta hiç değilim. Sadece böyle teknik bir olay olduğu zaman böyle paylaşıyoruz. Buldum. Aynen şu parça çıkıyor. Şu parçayı bu boruya takıp iki borusu daha var. O boruları da ilave edip sağa sola hani ikiye bölebiliyorsunuz. İşte ben bunu görünce boş durur muyum? Durmam. Aklımda zaten uzun zamandır şu alüminyum borular vardı kullanmayı düşündüğüm ve şu an bunların dışı yanıyor. Çünkü hava onun içinden geçiyor. Şu kapının dibine kadar gidiyor. Şu da en arkaya gidiyor. En arkaya kadar gidiyor. Tabii giderken de buralar alev alev yanıyor. Aynen. O şekilde böldüm ki hani arabanın içi eşit aynı sıcaklıkta olsun diye. Çünkü sonuçta makinenin ağız çıkışından hani en kısık ayarda bile 80 ila 90 derece arası, yani bazen 70'e de düşüyor geceleri bu. 70 ila 90 diyeyim o zaman. Bazen 107'leri falan da görüyorum öğlenleri işte. Öğlen çünkü gündüz sıcaklığı 9 derece 10 derece falan oluyor burada. Yine o sıcaklığın da etkisiyle makinenin çıkış sıcaklığı yani 105'i falan gördüm. Hatta şu erimişti o zaman. Bir yumuşamıştı şu, biraz dandik bir malzeme. Tesadüf bulduğum bir şey ama Fırat kullanırsanız rahat edersiniz. Fıratlar hiç yumuşamıyor ama bunlar yumuşuyor. Yani şu piyasa malı diye tabir ettiğimiz ürünler yumuşuyor. Yani şamandırasıdır, şu motorudur. Şamandıra diyorum, şu depo için takılan bir parça var. Bu uzun bir borusu var bunun. Aşağı kadar iniyor. O falan hepsi kutudan çıkıyor. Size tek lazım olan şey bir depo almak kalıyor. Nereden temin ettiniz dersen bizim Bolu'da bir abimiz var. Yaman Oto Elektrik. O sağ olsun. O yardımcı oldu ama Türkiye'de daha yaygın bir bayi ağı yok. Demmon'un firmasını arayarak temin edebilirsiniz. Çünkü fiyat çok makul. Yani 2750'ye yani açılmamış kutu halinde teslim alabiliyoruz. Dediğim gibi bir tek size depo kalıyor, bir de kargo ücreti kalıyor galiba. Kargoyu ben verdim mi vermedim bilmiyorum. Bizim burası mobil, faturalar geç geliyor. Belki vardır kargo ücreti, sormadım da. Ona bir şey diyemem. Ama hiç 6000 lira verip de E5BR ya da 7000, 8000, 10.000 lira verip de Webasto almanıza gerek olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü bozulduğu zaman da hani karavanını hele ki kendi yapan adamlar için bunu tamir etmek çocuk oyuncağı gibi kalacak. Çünkü ben iki kere bozdum. Kendim bozdum. O yüzden servise hiç hani durumu söyledim ama kesinlikle hani garantiye sokun şöyle böyle yapın demedim. İlkini serviste yapılırken izledim. Çok basitmiş. 4-8 tane vida söküp içindeki kurumu temizleyebiliyoruz. Kurum niye yaptı onu söyleyeyim. Ben şöyle bir süper zekalık yaptım. Şu hortumu buradan sökmüştüm işte yerini değiştireyim diye. Tabii ki haliyle yer çekiminin gazabına uğrayıp şuradaki mazot şu seviyeye kadar çekti kendini. Yani şu deponun yerini değiştiriyordum. Aşağı yukarı ne diyeyim, bir anda 200 ya da 100 gram mazotu birdenbire çekince içinde kurum yaptı. İlk hatamız buydu. Ondan sonra kurum yapınca da tabii makine ateşleme arızası verdi. Ateşleme arızası da verince ne oldu işte, ısıtmamaya başladı. Servise götürdüm, böyle böyle dedi. Tamam dedik. Ondan sonra ikinci de bu sefer daha farklı bir mazot kaçırma muhabbeti oldu. Gene olunca bu sefer götürmedim. Kendim burada içini açıp temizleyip güzelce toplayıp taktım. O gün bugün çalışıyor. Yani aşağı yukarı bir aydır bende makine. Da şu mazotunu merak ediyorum. Yani ne kadar yakıt tüketimi var diye. Şu anda işte daha o hani o seviyeye gelmedi ama hani 3,5 gün net 10 litre harcıyor. Bu ayarda, bu sıcaklıkta. Tabii bizim burada eksi 20, eksi 30 oluyor. O zamanlar herhalde bu yakıt tüketimi artar. Çünkü ayarını yükseltmem gerekebilir diye tahmin ediyorum. Ama bakacağız bakalım. O günler geldiğinde bir part 2 yaparız. Zaten şu bağlantılar da bitmedi. Onunla ilgili de belki bir part 2 videosu hazırlayabilirim. Yani konuyu kapatmak gerekirse çok uzatmadan, yani Alman diye çok artık ötelemeyin çünkü ben hiçbir fark göremedim şu an bir aylık kullanımım süresince. Ne egzozdan duman atma problemimiz var, ne bileyim ısıtmama ya da zırt pırt arızaya geçme. Çünkü hani 7/24 çalıştırıyorum. Bakalım hani gidişat ne olacak. Ama soğuklarda da kamp karavana devam edelim diyorsanız, bir Webasto düşünüyorsanız hiç bence artık hani devir artık öyle bir devir değil. Yani şu gün biz Cisco'mu, yani ben elektronikçiyim, oradan gireceğim konuya, var mı aranızda bilmiyorum. Hani modem konusunda bundan 10 yıl ya da 15 yıl önce deseniz ki evet Cisco derdim ama bugün yani son 5 yıldır özellikle TP-Link'i Cisco'ya tercih ediyorum çünkü fiyat performansı. Yani ben uzun menzil Mobese işleri yaparken kablo kullanmıyorum. Taşıyıcılar kullanıyorum. Hani 17 kilometre uzaktaki 6 tane 1080p 30 FPS kamerayı 500 liralık bir aletle atabilmek varken, ki yapabiliyor bunu TP-Link, tebrik ediyorum. Hani Çinler diyeyim ya da kısacası artık. Çinler de iyi mal üretiyor ama tabii parasına göre. Ha, Demmon'dan daha uygun cihazlar yok mu? Var ama denemedim. Çünkü hani arkasında duran bir firma yok. Demmon dediğimiz adam da öyle hani piyasadan bildiğim kadarıyla, çünkü hani müşterilerim de mesela beton santrali olan var. 8-9 tane adamın sadece Mercedes mikseri var. Bunlar mesela farlarını, şunları bunları Demmon'dan alıyor. Yani Demmon normalde de bir Alman bir firmalarının yedek parça üreticisi. O da öyle bir şey yapmış sağ olsun. Bizlere öyle bir kıyak çekmiş. Yani biz derken karavancılar olarak düşünmüş. Gene kamyoncuları düşünmüş ama arada biz de kaynamış olalım dedik. Güzel de oldu. Onlardan da Allah razı olsun böyle bir makine bir bu fiyata bize sundukları için. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.